Assos'taki 3. günümüzden selamlar. Fark ettiğiniz gibi bu sabah tek gözüm kapalı uyanmadım. Hızlıca kahvaltımızı edip kahve keyfimizi yaptıktan sonra koşarak odaya gidip hazırlandık. Çünkü bugün tarih ve keşif günü. Önce Athena Tapınağı'na gidiyoruz, sonrasında Antik Liman'a iniyoruz. Burada çok güzel magnetler ve küçük heykeller vardı. Tabii ki de aldım. Kaçırır mıyım? Hayır. Bu arada tapınağa giderken arabayı aşağıda bırakmanız gerekiyor. Bu taşlı yollardan yürüyerek yukarı çıkıyorsunuz. Bu sebeple mümkünse topuklu giymeyin. Müze kartla giriş yapılıyor. En yüksekte zirve kısımda Athena Tapınağı var. Aşağı doğru amfiteyatro ve Agora dedikleri eskiden ticaret merkezi olarak kullanılan yerler var. Bu arada yukarıda manzara müthiş. Zaten Assos'ta ben en çok yeşille mavinin o uyumuna ve asla o doğasının bozulmayışına hayran kalmıştım. Hatta bu manzara bana Aristoteles sen de haklısın, bu manzaraya bakarak ben de düşünürdüm. E hadi bir de gel modern çağın İstanbul'unda bunu bir dene diyesim geldi. <laughs> Buradaki köyün ilk girişinde Aristoteles'in heykeli var. Çünkü Aristo 3 yıl burada yaşamış. Kaz Dağları'nın eteklerinde bulunan bu tapınak M.Ö. 530-540'lı yıllarda inşa edilmiş. Günümüze kadar ulaşan önemli tarihi kalıntılar arasında. 6. yüzyılda inşa edilmesine rağmen kazı çalışmaları 120 yıl önce başlamış. Ancak günümüze kadar tam olarak gelememiş çünkü tapınağın bazı parçaları Osmanlı döneminde Sultan II. Mahmut tarafından izin veriliyor ve Fransız arkeologlar tarafından savaş gemileriyle Fransa'ya götürülüyor. Şimdi antik limana geçiyoruz. Burası gerçekten çok güzeldi. Akşam burada oturup yemek yemek istedik. Rezervasyonları sabah erkenden almak gerekiyormuş çünkü çok dolu oluyor. Bu arada küçük bir dipnot geçmek istiyorum. Tiyatro, amfiteyatro çok aşağıda. Aşağı yürümek problem değil, sonrasında geri çıkmak problem. Eğer çok tarih meraklısı değilseniz yolun aşağı tarafına antik limana inerken bir kapı var. Oradan amfitiyatroyu görebilirsiniz uzaktan. Hızlıca otele döndük, havuza girip bir serinledik. Sonrasında hemen hazırlanıp akşam yemeği yemeye çıktık. Burası otelin restoranı. Bugün akşam yemeğini burada yiyeceğiz. Çok yorulduk, bugün çok yürüdük. Güzel bir dinlenmeyi hak ettik. Görüşmek üzere.